Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Psikoloji Dersi 2. Ünite ders özetiyle devam ediyoruz. İkinci ünitenin konu başlığı insanı nasıl inceleyebiliriz? Bilim, bilimsel yöntem ve bilimsel bilgi ne demektir? Bilimi sistemli araştırma yöntemlerinin kullanılmasıyla biriktirilmiş bilgi bütünlüğü olarak tanımlayabiliriz. Bilim, insanlığın doğa ile kurduğu etkileşimi anlayabilmek için çağlar boyunca inşa ettiği tutarlı, güvenilir, akılcı bir kavramsal sistem ve yöntem oluşturma çabasıdır. Bilimsel faaliyetlerin genel özelliği bütün bilim dallarının doğaya ilişkin sorularını cevaplamak için bilimsel yöntemi kullanmalarıdır. Bilimsel yöntemi diğer yöntemlerden farklılaştıran ve bilimsel yapan ilk özellik, gözlenebilen olayları anlamak için sistemli ve objektif bir biçimde çalışarak veri toplamaktır. Bilimsel yöntemi bilimsel yapan ikinci özellik ise bir dizi benzer olayın altında yatan olguyu anlamak için sistemli bir biçimde araştırma yapmak ve saptanan olgunun genellenebileceği olaylar dizisinin sınırlarını belirlemektir. Bilimsel etkinliğin amaçları nelerdir? Bir bilimsel etkinliğin 5 amacı bulunmaktadır. Bunlardan ilki doğa olaylarını doğru olarak betimlemek, ikincisi doğa olaylarını açıklamak, üçüncüsü tutarlı bilgi yapıları oluşturmak, dördüncüsü yeni olguları öngörmek ve bu öngörüleri sınamak ve son olarak beşincisi insanlık yararına düzenlemeler yapmaktır. Bir bilginin bilimsel olması ne anlama gelmektedir? Bilimsel bilgi, kişinin kanaat ve inançlarının bir ürünü olmayan, deney ve gözlem yoluyla toplanan ve nesnel olgulara dayanan bilgidir. Burada nesnelden kasıt, kişiden kişiye değişmeyen, herkes için aynı olan olgulara dayanan bir bilgi olmasıdır. Bir bilginin isabetli ya da doğru olması, onun bilimsel bir bilgi olmasının bir göstergesi değildir. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bir bilginin isabetli ya da doğru olması onun bilimselliğini göstermez. Bilimsel bir bilgiyi diğerlerinden ayırt eden özellik, o bilginin elde ediliş tarzı ile ilgilidir. Bilimsel bir bilgi herkes tarafından gözlenebilir, ölçülebilir, sınanabilir, tekrarlanabilir ve iletilebilir bir bilgidir. Bilimsel bir araştırma nasıl tasarlanıp yürütülür? Bilimsel araştırma, doğayla ilgili sorulara bilimsel bir tutumla yaklaşma ve bilimsel yöntemi kullanarak cevap arama sürecidir. Bilimsel yöntemin birinci özelliği, gözlenebilen olayları anlamak için tek tek sistemli ve objektif bir biçimde çalışarak veri toplamaktır. İkinci özelliği ise bir dizi benzer olayın altında yatan olguyu anlamak için sistemli bir biçimde araştırma yapmaktır.
Arkadaşlar siz de ileride yüksek lisans yaptığınızda bir tez oluşturduğunuzda veya doktora tezi oluşturduğunuzda tıpkı buradaki yöntemin basamaklarını takip edeceksiniz. Bunu da bir örnek olarak düşünebilirsiniz kafanızda. Psikolojide bir araştırma yürütülürken dikkatli ve sistemli gözlemlerle veri toplanır. Bu gözlemleri açıklayabilmek için kuramlar geliştirilir. Bu kuramlara dayanarak yeni tahminlerde bulunulur ve sonra bu tahminlerin doğru olup olmadığını yine verilere dayanarak sistemli bir şekilde sınaması yapılır. Bir araştırma sürecini nasıl tasarlarız? Bir araştırmanın tasarlanması basamak basamak ilerleyen bir süreçtir. Araştırma probleminin ortaya konulmasından elde edilen verilerin bilimsel kamuoyu ile paylaşılmasına kadar her basamak titiz ve özenli bir çalışmayı gerektirmektedir. Bilimsel bir araştırma, bilimsel yollarla incelenebilir bir soru ile başlamalıdır. Daha sonra araştırmacı sorduğu sorunun cevabı hakkında bir tahminde, bir öngörüde bulunmalıdır. Buna araştırma sürecinin ikinci basamağı olan hipotez diyoruz. Hipotez, iki değişken arasındaki olası bağlantı ve etkileşiminin test edilebilir bir ifadesidir. Problem ve hipotez belirlendikten sonra bunlara uygun olarak ve o konudaki mevcut bilgi birikiminin ışığında araştırmanın nasıl yürütüleceği tasarlanır. Böylece araştırmanın yöntemini belirlemiş yani tasarlamış oluruz. Yöntem bölümü çalışmanın kimler üzerinde yürütüleceği, hangi ölçme değerlendirme yollarının kullanılacağı, araştırmanın türü, deseninin nasıl olacağı, veri toplama sürecinin nasıl düzenleneceği, toplanan verilerin hangi istatistik tekniklere analiz edileceği basamaklarını içermektedir. Bütün bu basamakların nasıl gerçekleştirileceğini planladıktan sonra artık veri toplama zamanı gelmiştir. Daha sonra elde edilen veriler analiz edilerek bulgular incelenir. Böylece sorduğumuz soruya verdiğimiz cevabın geçerli olup olmadığını test etmiş oluruz. Eğer cevabımız doğrulanmamışsa ve araştırmanın yöntem düzenlemelerinde bir sorun yoksa o zaman bu sorunun olası diğer cevapları üzerinde çalışmaya devam etmek gerekir. Çünkü her hipotez araştırma bulgularıyla desteklenene kadar geçici bir çözüm teklifidir. Bu durumda olası diğer açıklamaları düşünüp sınamak için yeni araştırmalar yürütülmesi gerekir. Araştırmacı ister sonuçlar beklediği gibi çıksın, isterse çıkmasın, araştırmasının sonuçlarını bilimsel kamuoyu ile paylaşmalıdır. Önceki araştırmacıların desteklenmeyen hipotezleri yeni araştırmacıların yol haritasının bir parçasıdır. Araştırma bulgularını paylaşmanın yolu alanla ilgili kongrelerde sunum yapmak ve bilimsel araştırma makalelerini basan akademik dergilerde yayınlamaktır.
Gündelik bir sorudan bilimsel bir araştırmaya doğru. Gündelik hayatta pek çok kişinin gözlemleyebileceği bir konu ya da düşünebileceği bir soru ile başlayarak bunun bilimsel bir araştırma sürecine nasıl dönüşebileceğini görelim. Diyelim ki ders çalışırken kahve içtiğinizde daha uzun sürelerle çalışabildiğinizi gözlediniz. Aklınıza gelen soru, acaba kahve içmek ders çalışabilme süremi uzatıyor mu şeklinde olabilir. Şimdi bir psikolog sizin sorduğunuz bu soruya bir cevap bulmak üzere bir araştırma tasarlamak isterse neler yapması gerekir? Buradaki soru birazcık daha gündelik bir soru olduğu için bunu bilimsel bir soruya, bunu analiz etmeye, incelemeye dönüştürmesi gerekiyor. Bu yüzden bunu ilk aşamada sınırlandırmak için 5 miligram kafein alımı dikkat süresini uzatıyor mu şeklinde sorulabilir. Daha sonrasında daha da ayrıntılandırarak 5 miligram kafein alımı herhangi bir örneğin AB dikkat testinden alınan puanları artırmakta mıdır şeklinde soruyla detaylandırılabilir. Bu şekilde araştırmamızı daha ayrıntılandırarak daha bilimsel hale dönüştürmüş oluyoruz ve verilerimiz daha bilimsel oluyor. 5 miligram kafein verilen grup ile verilmeyen grubun AB dikkat testinden aldıkları puanlar arasında kafein verilen grup lehine anlamlı bir fark var mıdır şeklinde soru sorduğumuzda bu yapıyla sorumuz artık bilimsel olarak incelenebilir bir hale dönüşmüş olur ve bir araştırma problemi halini almıştır. Bunun üzerine giderek araştırmamızı yapabiliriz. Psikolojinin kullandığı araştırma yöntem türleri nelerdir diye baktığımızda araştırmalarda temelde 3 farklı yöntemsel düzenleme ile farklı seviyelerde bilgi toplayabiliriz. Bu araştırmalar betimsel, korelasyonel ve deneysel yöntemlerdir. Belirli bir durumda hangi tür yöntem kullanacağımıza alandaki bilgi birikiminin düzeyi ve sorduğumuz sorunun mahiyetine yani niteliğine göre karar veririz. Betimsel araştırmalara baktığımızda mevcut durumu olduğu haliyle ortaya koyan, olguları ve belli başlı özelliklerini tanımlayan, onları karşılaştıran bir araştırma türüdür betimsel araştırma. Korelasyonel araştırmalar ise gözlenen olgular arasındaki bağlantıları ya da ilişkileri inceleme amacını taşır. Bu durumda yine mevcut durumu olduğu gibi tanımladığımız için özünde betimsel nitelikli bir araştırma yürütmüş oluyoruz. Ancak tanımlanmış olgular arasındaki bağlantılar incelendiğinden ve daha karmaşık istatistik analizlerle bu tür verilerden mevcut modelleri sınayabilecek sonuçlar elde edilebileceğinden korelasyonel araştırmalar olarak ayrı bir başlık altında ele alınabilmektedir.
Betimsel araştırmaların karmaşık bir türü olarak korelasyonel araştırmalarda neden sonuç bağlantıları hakkında sonuçlar çıkarmamıza izin vermez. Bu durumu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Bir araştırmacı dondurma satışı miktarıyla denizde boğulan insan sayısı arasında çok yüksek bir ilişki, yani çok yüksek bir korelasyon tespit etmiştir. Benzeri bir yüksek ilişki satılan dondurma miktarıyla satılan plaj terliği miktarı ya da boğulma sayısıyla mayo satışları arasında da bulunabilir. Peki, hepimiz muhakeme yoluyla çıkarsayabiliriz ki aralarında yüksek korelasyon bulunmasına rağmen bu değişkenler arasında bir neden sonuç bağlantısı olması mümkün değildir. Örneğin insanların dondurma yedikleri veya mayo giydikleri için denizde boğulduklarını düşünemeyiz. Yani doğrudan etkisi bu değildir. Bütün bunların tamamını etkileyen, tamamına neden olan bir başka değişken bulunmaktadır. Ve hepsinin nedeni odur ki bu örnekte bu değişken havanın ısısının yüksekliğidir. Deneysel araştırmalar ise olguların nedenlerini açıklamak, öngörüleri kuram ya da modelleri sınamak gibi daha ileri seviyedeki araştırma amaçlarına ulaşmamızı sağlar. Sadece deneysel araştırmalar yoluyla neden sonuç bağlantıları üzerinde konuşacak sonuçlara ulaşabiliriz. Burası çok önemli arkadaşlar. Sadece deneysel araştırmalar ile neden sonuç bağlantıları üzerinde konuşacak sonuçlara ulaşabiliriz. Bir araştırma tasarlarken ne tür bir yöntem kullanacağımıza nasıl karar vereceğiz? Sorumuzun ya da problemimizin mahiyeti yani niteliği ne tür bir araştırma tasarlayacağımızın en önemli belirleyicisidir. Bir diğer belirleyici de alandaki birikmiş bilginin düzeyidir. Eğer yeterince betimsel ve korelasyonel bulgu birikmişse, tutarlı izahlara ulaşılabiliyorsa o zaman deneysel araştırmalar tercih edilmelidir. Çünkü ancak o zaman davranışların nedenleri hakkında sonuçlar çıkarmak ve tahminlerimizi sınamak mümkün olmaktadır. Psikoloji alanında insan davranışları değişip çeşitlendiği için betimsel araştırmaların da sıkça kullanılması gerekir. Örneğin yeni ortaya çıkmış bir alan olarak sosyal medya ortamlarındaki insan davranışlarının açıklanabilmesi buna örnek verilebilir. Bazı konularda ise etik nedenler yüzünden insanlar üzerinde deneysel araştırmalar düzenlemek mümkün değildir. Örneğin bebeklerin sevgi ve şefkat eksikliğine maruz kalmasının zihinsel gelişimleri üzerindeki etkisini deneysel olarak inceleyemeyiz. Çünkü bu durumda iki grup yeni doğan bebek almamız ve bir grubu sevgi şefkat eksikliğinden mahrum bırakarak büyütmemiz gerekir. Ve eğer böyle bir etki varsa zihinleri az gelişmiş insanlar yetiştirerek insanlığa zarar vermiş oluruz.
Bu konuda ancak betimsel araştırmalar yoluyla, yani çeşitli nedenlerle kendiliğinden gelişen koşullarda bu tür ortamlarda büyümüş çocukları inceleyerek çalışmalar yürütebiliriz. Psikolojide kullanılan veri toplama yollarına baktığımızda veri toplarken kullandığımız yollar gözlem, görüşme, anket, ölçek, testler, aletler ve görevlerdir. Bunları mutlaka bilelim arkadaşlar. Her bir veri toplama yolunun avantajları ve dezavantajları vardır. Veri toplama yolumuzu belirlerken sorumuzun yapısı, değişkenlerimizin yapısı, beceri ve donanımımız, olanaklar, veri toplama süresi gibi çok sayıda etmeni göz önünde bulundurarak karar vermemiz gerekir. Çünkü önemli olan temiz ve sağlam veriler toplayabilmektir. Evet arkadaşlar, bu ünitenin de sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olur. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.